Cephede en önde, parmakları hep tetikte terörle mücadele ediyorlar. Can verip gazi oluyor, uzuvlarını feda etmekten çekinmeden deyim yerindeyse kelle koltukta görev yapıyor kahraman uzman çavuşlar. Sadece sınırlarımız içinde değil, Suriye'de, Irak'ta, hatta Libya'nın en kritik noktalarında, en tehlikeli bölgelerde 37 yıldır sözleşmeyle görev yapıp geleceklerinin güvence altına alınacağı o günü, kadroya geçirilecekleri günü bekliyorlar. Ama biraz kırgınlar, umutlu olmak istiyorlar. Devlet kademelerinde sözleşmeli çalışanların kadroya alınma kararının ardından ay yıldızlı bayrağa kan veren kahramanlar olarak bir tek biz kaldık geriye ifadesiyle onlar da hak ettiklerini istiyorlar.
7 düvelde görev yapan kahramanlar Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan bir müjde beklemekteler.
Sınır hattında terörle mücadele ediyorlar. Libya'da, Irak'ta, Suriye'de kritik görevlerde ön saftalar. Sözleşmeli görev yapan uzman çavuşlar yıllardır bekledikleri kadro taleplerinin yerine getirilmesini istiyor.
Uzman çavuşlar 37 yıldır sözleşme ile görev yapıyorlar. Vatana can eken kahramanlar, vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyoruz. Bu kahramanların sadece istekleri mesleki güvenceye alınmalar. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çalışma Bakanlığımızdan kahramanların, uzman çavuşların da kadroya geçirilmelerini talep ediyoruz.
Sözleşmeli memurlara kadro verilmesinin ardından onların da beklentileri arttı. Sayıları 200 bin olan uzman çavuşlar 37 yıldır taleplerini her platformda dile getiriyor.
Sözleşmeli memurlar, sözleşmeli öğretmenler, vekil imamlar ve bir sürü taşeron işçiye kadro verildi. Burada kapsam dışı kalan sadece ay yıldızlı bayrağa kan veren kahramanlar kaldı. Uzman çavuşların diğer sözleşmeli memurlar gibi herhangi bir maaş artışı, herhangi bir ek gösterge artışı olmayacak.
Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı Ali Tilkici, özlük haklarının iyileştirilmesi gerektiğini söyledi.
Özlük haklarında ayrıca bir sürü mağduriyetler var. Hastalandıklarında eğer 90 gün içerisinde iyileşmezlerse sözleşme fesihleri yapılıyor. Meslekten atılmaların yargı yoluyla yapılması. Aynı subay astsubayda olduğu gibi.